Hurry, this way!
Oh. İpne mermi yoktu. Nereden mi çıkardı o mermi? Varsa biz de kullanalım amına.
Joseph, are you all right?
Joseph, iyi misin?
I...
Ben, ah, evet.
I... Yeah.
Ulan böyle bir ortamda kim iyiyim diyebilir? Kimde psikoloji kalır anasını satayım? Şu ortama bak, işemeli sıçmalı ayine girmiş gibiyiz. Açın lan kapıyı. Ya yine ortam çok açık. Lootlayabildiğim her şeyi lootlamam lazım. Yoksa geberdik zaten ya. <laughs> En ufak bir kutu, mutu, sandık, cart, curt hepsini. Bir yandan da bu kadar mermi veriyor olması hiç hoş değil.
This looks like some kind of a marketplace. It looks deserted, just like everywhere else.
Burası markete benziyor. Terk edilmiş gibi. Her tarafta olduğu gibi.
We gotta keep moving.
Hareket etmeliyiz. Allah Joseph kusura bakma kardeş. Biz biraz yağma yapacağız. Götümden kan aldılar senin götünü korumak, korumaktan. Bomba var. Oo, bayağı can verdi lan. Kesin sıçacaklar ağzımıza. Kesin sıçacaklar ağzımıza birader.
Kaçarı uçarı yok. Bak mermiler. Can paketi verdi. Bu can paketi tek seferde fullüyor canı. Hani kafa mafa oluyor herif. O kadar etkili. Kesin sıçacağız. Boss fight'ın şeyi geliyor yani.
Father was a stern man, proud, and I thought intelligent.
Babam sağlam bir adamdı. Gururlu ve zeki olduğunu düşünüyorum.
But he was also pious, a believer.
Ama aynı zamanda zindandı. İnançlıydı.
Somehow he always supported the church no matter what the
Does it seem a little harder than these lately?
Kiliseye hep şey verirdi.
newspaper said.
Lan dur.
He waved away the allegations as if they were infallible. The wretched, the vermin, the stern, all were taken in by that church.
Gazeteler ne derse desin inanırdı kiliseye. O kilise ise bütün çöpleri, işte kötü olanları toplardı.
They were promised salvation and eternal life.
They might be nearby.
But there's nothing they could promise that I couldn't take away.
Vallahi son kısmını anlayamadım. Bu pezevenk arkada kokularını alabiliyorum falan diye tribe giriyor amına koyayım. Ama anladığım kadarıyla şu, babası kiliseyi çok severmiş. Gazeteler ne derse desin ve gazete gazetelerde kiliseyle alakalı bayağı kötü şeyler varmış. Yani kilisede olan insanların kötü olduğuna dair, ama babam bunlara inanmazdı diyor. Ben yine de affetmezdim onları vesaire diye böyle bir tribe girmiş. Bu konuşan Ruvik midir ne boktur işte o, o pezevenk. Bu heykelcikler var. Bu heykelcikler arada bir farelerin üzerinde falan da geziyor hatırlarsanız. Fakat ne halta yarıyorlar bilmiyorum. Vuramıyorum, alamıyorum. Öyle duruyor. Bu Ruvik ilginç bir karakter. Gerçekten hani bu babasıyla alakalı veya ailesiyle alakalı şeylerle bir şeyler yapıyor. Ve doktor kaydı gibi bir kayıt tutmuş her seferinde. Dikkat ederseniz deneklerle ilgili şeyler falan paylaşıyor. Ee, hani denekte şu oldu, bu oldu, şu kanıtlandı, bu kanıtlandı, şunu yaptık, bunu yaptık falan diye. Ama Ruvik hasta gibi bir şey yani sonuç olarak. Yani öyle düşünüyorum tipe bakınca. Ve Leslie ile onun ne alakası var hiç bilmiyorum bu sırada. Bizim bu kurtarmaya çalıştığımız hasta Leslie vardı. Onunla Ruvik'in alakası şu, yani beyin şeyleri uyuşuyor gibi duruyor. Sonunda uyumlu olanı bulduk diye bir açıklama yapıyordu ama bu nedir ne değildir bilmiyorum. Sadece kutuları mı kırabiliyoruz? Evet. Ya sıçtık yani. Amına koyayım. Bu kadar yağma verdiğine göre kesin sıçtık.
Rivik falan mı gelecek? Kim gelecek ama? O kadar çok parça marça da verdi ki ok bile yapabiliyorum. Düşün ki nasıl bir şeye geldik. Dalgaya geldik. Açalım pompalı tüfeğimizi, gidelim. Pompalı şu ana kadar gördüğüm en yararlısı. Hadi bakalım, Joseph kokularını alıyordu. Sikmeseler bari. Allah artık. Too, too late, too little. Dönüşme oğlum, dönüşme bak, sıçarım ağzına. Seni hayatta tuttuk o kadar.
Where do you suppose we are?
Sence neredeyiz?
More like when?
Ya da ne zamandayız?
This architecture seems straight out of the Middle Ages.
Orta Çağ mimarisine benziyor.
Yeah, but there's electricity.
Ama elektrik var.
Elevators. This place can't be real.
Asansör var. Burası gerçek olamaz.
It's like jumbled up memories.
Sanki anıları birbirine karıştırmış gibi. Neden bir yarrak olacak gibi hissediyorum. Bu Joseph böyle en son boss gibi bir şeye dönüşürse harbi fıttırırım.
Shit. Let's hide out in here for a minute.
Ya şurada saklanalım birkaç dakikalığına. Oynadın mı sen? Meretol. Aleykümselam, iyi seyirler. <laughs>
Is this what it was like, Seb? After the accident?
Böyle miydi kazadan sonra?
Well, I never put a gun to my head.
Kafama silah dayamadım.
No, of course not.
Elbette.
Just quietly sank into a bottle.
Bir şişeye vurdun kendini.
We can't all be perfect.
Mükemmel olamayız.
It never affected my work.
İşimi asla etkilemedi.
But hey, you read the I A report.
You know I didn't report you because I was worried about your work, Sebastian.
Raporu okumuştum. Seni rap raporlamamıştım.
What else is there?
İşinden tereddüt etmediğim için, e- ettiğim için.
We don't have time for this.
Daha ne var ki zaten.
I need my partner here.
Zamanımız yok. Partnerime ihtiyacım var.
I'm counting on you.
Sana güveniyorum. Ortama bak ama yine şahaneyiz. Oh.
Find something?
Kibrit.
Maybe.
Bir şey mi buldun?
It's all symbols.
Belki de semboller bir tarikat olabilir.
Some kind of cult? Could be useful.
İşimize yarayabilir.
I think I'm okay. We should probably get going.
İyiyim sanırım. Gitmeliyiz.
Sineği gerçek zannediyorum. Hayır, şu aynadan gidip gelmemize bu herif hiçbir şey demiyor mu? Ne yapıyorsun sen A Q falan diye. Ya manyak mısın sen, nereye gidiyorsun, ne oluyor? Ne kafası yaşıyorsun falan diye. Scotty bizi ışınla harbi. Biraz puanım var. Can ekleyeceğim sanırım. Ya da meleği mi güçlendirsek? Hani astral <laughs> seyahat oluyor. Eren başka bir şey katmış işin içine. Um, beş level harpoon yaptığında alev damage'ı da ekliyormuş. Vay arkadaş. Patlayıcı da iyi. Harpoon'u devamlı veriyor. Harpoon'u biraz geliştireyim. Daha yani o kadar çok upgrade var ki oyunun çok daha uzun süreceğini düşünmeye başladım. Hani bir yandan hikayenin sonuna geliyormuş gibi hissediyorum ama bir yandan da hani o kadar çok upgrade var ki yani bitmesi çok olağan durmuyor. Yani biterse hani nasıl bu kadar da olacak? Enter the Matrix. <laughs> Karışık var mı yükle? Aynen. Aha.
Hold on a minute. Let me climb up here and see if I can get a look ahead.
Bekle. Yukarıya çıkıp göreyim ne varmış. Açıklanır Merato.
You all right? Yeah.
İyi misin? Evet. Aha. Kidman Leslie'yi bulmuş.
Hey, that's Kidman.
Ve tarikatın sembolü var.
Who's that she's with?
Bu Kidman yanındaki de kim? Sniper tüfekli dayılar var anasını satayım.
What I found.
Ne bulduğuma bak.
Seems to be in working condition.
Çalışıyor gibi duruyor.
Go on ahead, I'll cover you.
Sen ilerle, ben seni korurum. İnşallah dönüşüp İnşallah dönüşüp beni vurmaz. Aha.
Bir bu eksikti. Sniper'lı zombiler. Those motherfuckers. Ananın amcaları. Ha, Joseph hepsini öldürdü galiba. Kızılderili kadın.
Sebastian, that should lead you out near the path to the church.
Sebastian. Seni kilisenin yakındaki geçişe şey yapar.
Keep going. I'll cover you.
Devam et oradan. Ben sana cover veririm diyor. Ha, yukarıdasın tabii. Sikit aşağına denk herif. Yalnız ilk defa pompalı mermim doldu. Hadi bakalım ne geliyor? Ananın amı. Ananın. E buradan nereye kaçacağız? Neyse herifi atlattık gibi duruyor. Sevineyim geliyor lan. Ananın. Bir şey değil mi? üç yüz Spartalı'da görmüştük bu. Aa, iki tane. Pek ölecek gibi de durmuyor ama.
Now's your chance. You can finish him off.
Şansın bu, onu bitirebilirsin. Neyle amına koyayım? Ya bir el bombası, kibrit. Ne, neyle bitireceğiz? Onu da bir söyleyelim.
Boşuna vermemiş o mermileri. Oha, artı üç bin beş yüz mü? Joseph, hani coverlıyordun beni göt. <laughs>
Shit. A dead end.
Ah, önümüz kapandı.
I'll look for another route.
Başka bir rota bakacağım.
Let's meet up by the horse statue there.
Atların olduğu yerde buluşalım.
This way.
Buradan. Buradan dediğin yer neresi amına? İlerisi mi, gerisi mi? Geri değildir herhalde. Buradan geri çıkamıyorum çünkü. İyi, yine iyi mermi harcadık ama en çok şeye üzüldüm. Ee, ok, ok çok gitti. Eyvallah sana da. Ok çok gitti ama en azından e, şeyi silah mermilerim bol oranda duruyor. Hı. Güzel. Şey değil mi? Özgün du- sessiz dua ediyor. Volt. Bu bir şeymiş. E, mezarlık notuymuş. Donna'yı geri almaya gittim. Kurdun inne nasıl girdiğini gördüm ve onu kurtarmaya gideceğim. Onun e, kurban edilmesine izin veremem. Takip etme beni. Sadece ev, e, olduğun yerde kal ve aileye göz kulak ol. Onu geri getireceğim.
Wait, there was something about a horse in that house back there.
Daniel.
Let me see what I wrote.
O evde atlarla ilgili bir şey vardı. Bakayım ne yazmışım. Yok ebenin.
I guess we go down.
I guess so.
Söyle yavrum. Siktiniz. Vallahi migrenimi siktiniz. sekiz bin iki yüz. İyi puan.
Valla düşünüyorum da en işlevsizi harpoon şu an. Dolayısıyla onun hasarını arttırarak onu bir boka yarar hale getirmek istiyorum. Çünkü oyun da bize devamlı o harpoonlardan veriyor. Hesabını sildin, geri alamıyorsun. Ee, buna ben niye kızıyorum oğlum? Kendine kız.